Bunu boyayacağız. E, tezgah duvarını, tezgahı boyayacağım. O dolabı yaptıktan sonra tezgah duvarıyla tezgahı ben beyaza boyayacağım. Burası da yine de beyaz olarak devam edecek. Arkadaşlar tezgah nasıl boyuyorsun diye soruyor. Görüyorsunuz tezgahın ham hali, hiçbir şey sürmedim. Rulomu boyama banıyorum. Olay bu. İncecik ilk kat, incecik bir ilk kat sürüyorum. Duvarları da aynı şekilde yaptım. Bakın görüyor musunuz? İlk kat dalgalı tabii ki. Benimki de öyle. Asla içinde kalanı bitirmek yok. Kesiyoruz. Şöyle bak, orta yeri fazlasını sür arkadaşım. Tamam mı? Şöyle. Sonra yanlara doğru yedirelim. Fırça neye lazım arkadaşlar? Bakın şimdi. Bunun etrafını fırçayla gezeceğim. Eda neden hem rulo hem fırça aldırıyorsun bize diyorsunuz ya. Bak burayı ruloyla yapamazsın arkadaşım. Sonra diyorsun ki Eda ben seni dinlemedim. E sadece ruloyu aldım, fırçayı almadım. Şimdi bu ince yerleri neyle geçeceğim? Nal buradan alsam olur mu? Arkadaşlar mutfağımızın tezgah arası duvarı, tezgahı ve yer zeminini de ikinci katına attık. Şöyle pencere önünde bakın e, mermerini de boyadık. Hani komple beyaz olsun diye. Göstermişim ya size altını mermer efekti, sıvı camını falan her şeyini yaptık. O malzemeleri yerine koyduk. Üstlerinin tezgahını da koyduk. E, en azından hani ayak altı toplanmış oldu. Ben de mutfağa, e, tezgahına, şu cam önü mermerine, tezgah duvarı yine tezgah komple bembeyaz yaptım. Yan boyaması tamamen bitti. Metalik Floor'un A malzemesi. A ve bakın şöyle bir kelepçesi var. A ve B kutunun üstünde birlikte satılıyor. Geldik kelepçeden çıkardık. A'yı böyle çırpılıyorum. üç bardak A'dan, iki bardak B'den toplam beş bardak hazırlayıp dökeceğim. A böyle dibi sakız gibi oluyor. İyice çırpıyorum onu. Çırpıcım da var. Şey, e, matkabın ucu için aldığım çırpıcım da var. Bunu önce bir yedirip sonra onunla çırpıyorum. Sonra da döküyorum böyle. Arkadaşlar şimdi hazırladığımız metalik floru inşallah süreceğim, bir şeyler yapışmazsa duvara sürüyoruz şöyle şu şekilde. Akacak zaten, akan bir malzeme. Şöyle banıp banıp duvara.
Sonra şöyle, bak şöyle üstten aşağı akması için rahatça aksın diye üstten aşağı şöyle. Yine metalik flor mucizesi arkadaşlar. Şimdi ilk buna sürdüm. Rulo izleri gitti bakın. Bakar mısınız ya? Ya ben aşığım metalik flora. Bakın buraları yeni düzelttim şimdi. Görüyor musunuz? Henüz rulo izleri var. Ya fayanslara bakar mısınız? Bildiğin gerçek fayansa dönüşüyor. Fayans da çok başka duruyor. Bambaşka duruyor. Şöyle bakın bütününe. Bura ilk e, masadan sonra da burayı yaptım. Bakın bura bayağı bir yayıldı şuraya nispetle. Kurumaya durdu bakın. Hareler gidiyor yavaş yavaş. Şurayı da yeni düzelttim daha. Normalde böyle. Rulo izleri bu şekilde kuruyunca da şurası gibi oluyor. Arkadaşlar mutfağımız ortaya çıktı gibi. Bakın kulplarını da siyah boyamıştım, taktım. Tezgah boyamıştım. Bakın gitti iyice sarılığı, görüyor musunuz? Yeri yine beyaza biraz eskimiş beyaz katarak yaptım ve mermer efektini sıktım.